Selamlar, şimdi evdeyim. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Yeni uyandım, hemen üstüme giydim. Şimdi bu videoda şöyle bir şey yapacağım. Uzun zamandır Amerikan doları cinsinden biriktirdiğim, yani yaklaşık 3 aydır biriktirdiğim bozuk paralar vardı. Bu bozuk paraları markette gideceğim. Bir makine var, makineye atacağım ve bütünleştireceğim. Ondan sonra da şimdi burada bir Black Friday haftası, yani Kara Cuma indirimleri var. Oradan bir ürün alacağım. Bakalım 3 ayda Amerikan cinsinden biriktirdiğim bozuk paralarla Amerika'nın en çılgın indirim günlerinden ne alacağım? Hemen göstereyim ne kadar biriktirdiğimi. Ay çok ağır. Ah, şu kadar bir şey biriktirdim. Gördüğünüz gibi bu 5 litrelik bir şişe ve şu kadar bir şey biriktirdim. Bakalım, ben de merak ediyorum kaç para olacağını. O zaman gidelim markete. Şimdi şöyle bir çantama koydum. Gidiyorum. Biraz tabii şişenin kapağını böyle bir ufaktan kestim ki hani orada makineye kolay boşaltmak için. Bu arada şu an New York'ta hava artık gerçekten eksinin altına inmeye başladı. -3'lerde falan bugün. Haftaya cumartesi de kar yağacakmış. Şöyle biraz size mahallemi göstereyim. New York'ta yaşadığım yer. Ben Queens'te yaşıyorum. Spider-Man'in yaşadığı yerde. Bakın mahallem benim şöyle. Şöyle bir mahallede yaşıyorum. Şöyle genelde burada çok bina yok bu bölgede. Şöyle görüyor musunuz? Şu aradan başladı itibaren tek katlı, iki katlı bir evler var. İşte garajlar var. Klasik Amerikan evleri, garajları gibi. Valla ben de merak ediyorum ne çıkacak diye. Tahminimi söyleyeyim. Tahminim böyle bir 55 dolar falan vardır diye düşünüyorum rahat. 55 dolar vardır. Bilmiyorum, siz ne tahmin ediyorsunuz? Oha, şu an bayağı şey oldu. Güneş vurdu. Arkadan tabii çok fena bir güneş vuruyor. Yani tahminim 55 dolar falandır bence. Bilmiyorum siz ne tahmin ediyorsunuz ama. Of, hava çok soğuk ya. Gerçekten ellerim falan dondu ya. Bu arada biraz indirimlerden bahsedeyim. Şimdi burada Kara Cuma indirimleri başladığı için ürünlerde çok çılgın indirimler var gerçekten. Millet de şu an deli gibi alışveriş yapıyor. Yani Amazon işte, diğer Target'mış, diğer işte e-ticaret siteleri, dükkanlar, mağazalar, çok turist de var burada. Herkes özellikle deli gibi alışveriş yapıyor. Ben de şimdi bozuk paralardan bakalım elde ettiğim parayla bir alışveriş yapmaya çalışacağım. Ne alacağım? Belki üzerine birazcık daha koyar başka bir şey alırım. Hani bana böyle ucuza gelir daha aldığım ürün. Ama dediğim gibi kaç para çıkacağını bilmediğim için şu anda tahminim tabii 50 dolar ama bakacağız.
Bu arada bu bölgede çok Türk de yaşıyor. Yani birazcık Türk bölgesi bu bölge. Türklerin daha yoğunluklu olduğu bir bölge. Queens. Zaten birazcık böyle iki sokak daha oraya ileri gitsem, yani şu an ben 40'tayım. 43'te falan artık böyle şey var, çarşı var. İşte İstanbul lokantası, bilmem işte kebap evi, Türk marketi falan böyle, yani bildiğin Türk çarşısı. Amcalar falan böyle siyaseti konuşuyor. Banklar var, oturuyorlar falan. Bildiğin Türk mahallesindeymişiz gibi. O yüzden Queens Türklerin ünlü bir yer. Markete gelmek üzereyim. Birazdan markette görüşeceğiz. Şimdi geldim. Parayı makineye atacağım parayı. Siz de izleyin atışı. Şöyle bak, şöyle yapayım. Get cash diyorum. Kabul ediyorum. Bu kadar çıktı. Bakın burada, şurada sayıyor, görüyor musunuz? Şu an daha 10 dolarda. Kaç oldu? 18'e kadar çıktı. Hala sayıyor. 80, 85, 90'a çıktı. 100 olur mu? Ne diyorsunuz? Haydi 100 gelsin. Haydi 100 gelsin. Haydi oğlum. Oo, 100'ü geçti ya. Ne oluyoruz arkadaşlar?
Allah Allah, devam ediyor hala. 110'u da geçti. Devamı gelir mi? Çok az. 111. 111'de kaldık. Buradan done diyorsunuz. Kullanmadım diyorsunuz.
Please wait for pancake to finish.
Şuradan size bir kart verecek şimdi. Şuradan ben şuradan. Şimdi bunu ben gideceğim. Gördüğünüz gibi cash olarak alacağım. Okey mi? Gördüğünüz gibi parayı aldım. 111, 2, 3, 6, 111 dolar. Bir de işte 23 cent falan herhalde. Şimdi bu paraya ne alsam? 111 dolar kaç ediyor şu anda bilmiyorum TL olarak. 2000 lira falan ediyor mu? 3 ay kenarda bozuk para olarak 2000 lira biriktirmişim ya. O da yani ben çok bozuk nakit parayla harcama yapmıyorum yani, full kartla harcama yapıyorum. Nasıl birikmiş anlamadım. Demek ki hepsini nakit parayla harcama yapsam 1000 dolar birikir orada he.